Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, iyi bir süreç yönetimiyle enflasyonu aşağılara çekeceğiz dedi. Katıldığı bir televizyon programında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Yılmaz, enflasyonun dünyada ve Türkiye'de temel mesele olduğunu belirtti. Türkiye'nin reel tarafta çok güçlü olduğunu, ihracatta ve turizm gelirlerinde büyük bir artış kaydettiğini ve son üç yılda dünyanın yüzde altı büyürken Türkiye ekonomisinin yüzde yirmi civarında büyüdüğünü söyledi. Enflasyonda tek haneli rakamlara kısa sürede ulaşılamayacağını ve orta vadeli programda buna yer verileceğini belirten Yılmaz, İyi bir süreç yönetimiyle enflasyonu aşağılara çekeceğiz ama şunun altını çizeyim, bu süreçte özellikle çalışan kesimleri, geniş kesimleri enflasyona ezdirmeme yönünde de tedbirler alacağız diye konuştu. Temmuz ayında asgari ücrete yapılacak ara zam için görüşmelerin başladığını anımsatan Yılmaz, bu müzakereler Temmuz ayı içinde bitecek ve asgari ücrette satın alma gücünü korumaya, enflasyona ezdirmemeye dönük bir yaklaşım sergileyeceğiz dedi. Yılmaz, memur ve emekli maaşlarında da düzenlemeler yapılacağına değinerek Hazine ve Maliye, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlıklarıyla Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın bu konuda çalışma yaptığını bildirdi.